Evet değerli öğrenciler, bugünkü e, dersimizde e, yeni bir e, proje yapacağız şimdi sizinle birlikte. İlk önce e, e, Scratch M I T Edu sitesine girişimizi yapıyoruz. Ve giriş bölümünden giriş bölümünden öğretmeninizden aldığınız kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapmanızı istiyorum. Giriş diyorsunuz burada. Bu bana ait kullanıcı adı öğretmen hesabından. Şimdi size projeyi anlatacağım. İlk önce ne yapıyorduk? Oluştur diyorduk. Evet arkadaşlar, projemize ilk önce bir isim verelim. İsmimizin, projenin ismi Ping Pong olsun. Ping Pong oyununu yapacağız sizinle birlikte. Şimdi bu oyunda e, hemen oyunu şu şekilde bir tanıtımını da yapalım. Zaten derste de yapmıştık ama oyunumuz oyunumuz şu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, burada bakıyorsunuz şimdi iki tane oyuncumuz var. Bir topumuz var ortada ve bu şekilde birbirlerine sahasına belirli bir süre içerisinde e, şut atarak işte gol atmaya çalışıyorlar. Burada arkadaşlar bu süre bitiminde hangi oyuncunun e, skoru daha fazla ise o oyunu kazanıyor. Bu şekilde bir oyunumuz olacak. Şimdi bu oyunu e, birlikte yapmaya geçelim isterseniz. Tekrar e, proje sahnemize döndüğümüzde e, burada e, biliyorsunuz ilk önce projemizin ismini vermiştik. Kedi kuklamızı siliyoruz. İlk önce arkadaşlar burada sahnemizi ile alakalı ayarlarım, ayarlamalarımızı bir yapalım. Sahnemizi kendimiz çizim diyerek kendimiz çizeceğiz. Hemen burada arkadaşlar dekor ikiyi görüyorsunuz. Bu dekor iki üzerinde e, dikdörtgen aracımla dikdörtgen aracımı seçiyorum. E, biliyorsunuz futbol sahasının arka planını yeşil ayarlamam lazım. Yeşil renge getiriyorum arkadaşlar burada renk, renk skalasında. Ve bu şekilde dikdörtgen aracımla bütün sahneyi kaplayacak şekilde bir e, saha çiziyorum. Yeşil, içi yeşil dolgu olan. Şurada kontur dış çerçeve rengi oluyor. İsterseniz bunu şuradan iptal de edebilirsiniz çizerken. Siyah olarak ben de onu, onu da çizmiş oldum siyah olarak.
Daha sonra arkadaşlar orta saha ve e, ceza sahalarını e, çizeceğim ama bunu çizmeden önce bunu bir iki, iki tane kopyasını oluşturuyorum. Çünkü bu kopyaları şeyde kullanacağım arkadaşlar. Birinci oyuncu kazandı, ikinci oyuncu kazandı, hatta bir de e, dostluk kazandı diyelim yani. dört, dört tane yeşil sahadan kopya olsun arkadaşlar. Birinci dekor ikiyi dekor saha diye değiştireyim. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Burada bu sefer içi, bo-, içi do-, boş olacak. Orta sahanın ortasını çizmek için arkadaşlar dolguyu e, iptal ediyorum. Ve e, rengimi beyaz yapıyorum ve kalınlığı on birim yapıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra bir tane ekranıma yuvarlağımı çiziyorum. Tam ekranın ortasına gelecek şekilde hizalıyorum. Ve sonra yine e, orta saha çizgisini şuradan e, çizgi aracımı seçerek yine on birim ve beyaz bir şekilde onu da tam şöyle ortalayacak şekilde çiziyorum. Yine dikdörtgen aracını seçerek şu anda yine dol, iç dolgu rengi iptal şekilde olacak. Konturu beyaz olacak şekilde ceza sahalarında çizebilirim şu şekilde. Evet. İki tane ceza sahamı çiziyorum. İkisinin de eşit olması için şöyle yapıyorum. Birini diğerinin üstüne getirip hizalıyorum güzelce. Yani aynı büyüklükte olmaları için. Sonra tekrar eski yerine diğerini taşıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar sahamı çizmiş oldum. Şimdi diğer dekorlarıma da e, yazı aracımla işte kırmızı oyuncu kazandı yazalım. Tabi burada yazı rengimizin beyaz olmasına dikkat edeceğiz. Kırmızı oyuncu oyuncu kazandı şeklinde yazımızı yazıyoruz. Bunda yine e, ortalı şekilde şöyle ekranın ortasına ortalıyorum. Bunu yine arkadaşlar aynısını mavi oyuncu kazandı diye yazıyorum. Mavi oyuncu kazandı. Yine bunda şu şekilde taşıma işlemini yapacağım. Evet. Bir de arkadaşlar en son dekora da dostluk kazandı diyelim. Yani bu da berabere falan kalırlarsa eğer bu şekilde dostluk kazandı yazsın.
Bu şekilde ekranın ortasına taşıdım. Evet, artık sahnelerim hazır. Dekor, buna diyelim dekor kırmızı. Kırmızı kazandı dekor olsun. İsimlerini değiştiriyorum. Dekor mavi kazandı. Dekor dostluk diyelim buna da. Evet arkadaşlar, bu şekilde dekorlarımı artık e, şu anda oluşturdum. Şimdi arkadaşlar hemen diğer kuklalarımı da ekleyeyim. Bir kukla seç diyorum. Buradan arkadaşlar futbolcu kuklamı ekliyorum. Bir. Bir de arkadaşlar e, soccer ball kuklasını ekleyeceğim. Futbol topu kuklasını. Evet, bunları ekledim. Şimdi arkadaşlar bu da mavi oyuncuyu ilk baş biraz küçültelim. Büyüklüğünü kırk beş yapalım mesela. İsmini ben diye değil de kırmızı diyelim. Kırmızı oyuncu. Yine arkadaşlar burada bunun kopyasını çıkartacağız. Karşı tarafa bundan bir tane daha kopyalayalım. Kopyasını çıkart diyorum. Evet. Ama dikkat ederseniz bunların birbirine yüzleri dönük olması lazım. Bunun yüzünü şu şekilde çeviriyorduk. Sağ taraftakinin yüzünü diğerine. Kostümler bölümünden şu kuklamız seçiliyken seçim aracına tıklıyoruz ve şurada yatay çevir tuşu var. Buna tıkladığımda ikisinin yüzü birbirine dönük olacak. Bunu mavi oyuncu nasıl yapacağız? Onu da boya kutusu yardımıyla dolma, dolgu rengini mavi yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde ve e, formasını ilgili bölümleri tıklayarak mavi renge dönüştüreceğim. Yine burada yine bu topa vurduğu andaki hareketini de kullanmak istiyorum ben bu oyuncunun kostümlerinde. Bunu da yine karşı tarafa çevireyim yönünü. Boya kutusuyla da yine bunun da rengini mavi olarak değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın mavi ve kırmızı oyuncularımız hazır hale gelmiş oldu. Bir de tabi burada topumuzun da büyüklüğünü kırk beş yapalım. Evet arkadaşlar. Konumlarını, şunların başlangıç konumlarını eksi yüz seksen olarak ayarlıyorum. Bu da yüz seksen olarak kalsın bu şekilde. Evet, şu anda bütün arkadaşlar ön hazırlıklarımı yapmış oldum şu anda. Bir sonraki videomuzda isterseniz artık oyuncularımızın hareketlerini kodlayalım. Topumuzun hareketlerini kodlayalım. İşte süreyi, skorları nasıl arttıracağız? Bunların ayarlamalarını yapalım ve projemizi bitirelim inşallah.